Merhaba. 9 Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü. Sigara içinde binlerce kimyasalı barındıran toksik, kanserojen ve bağımlılık yapıcı bir maddedir. Sigaranın içinde yaklaşık 5300 tane kimyasal madde bulunmaktadır. Maalesef bu kimyasalların içinde 70 adedi kanserojen etkiye sahiptir. Dünyada her yıl sigaraya bağlı 6 milyondan fazla insan sigaranın yarattığı toksik ve kanserojen etkiden dolayı erken yaşta ya da sigaranın yarattığı yan etkilerden dolayı erken ölümlere neden olmaktadır. Akciğer kanserinin %90 nedeni sigaradır. Sigara içenlerle içmeyenler arasında 20 kat akciğer kanserine yakalanma riski mevcuttur. Bu nedenle Dünya Sigara Bırakma Günü'nde dumansız bir dünya, dumansız bir çevre için sigarayı bırakmanızı tavsiye ediyorum.